Rızıklar hepsi bunlar insanlar yesinler için Allah diyor. Yaratıyoruz. Rizkan lil ibad ve ahyayna bihi beldeten meyta. O su ile yeryüzünü ihya ettik diyor. Yağmur inmediği zaman ne olur? Çatlaklar olur değil mi yeryüzünde? Çatlak olan bir yerde bitki olur mu? Olmaz. Allah dilerse ayrı, o olur ama sebepleri vardır. Bitkinin olabilmesi için su lazım. Değil mi? İşte Allah o suyu keserse, işte diyor ya işte rizkan lil ibad ve ahyayna bihi beldeten meyte. O su ile o beldeyi, o yeri ihya ettik Allah diyor. Celle Celaluhu. Kezalikel huruc. İşte nasıl ki biz bunları ihya ettiğimiz gibi aynı zamanda siz de o zamanda dirileceksiniz. Yani biz sizi diriltmeye kadiriz Allah diyor demek istiyor. Kezalikel huruc. Çünkü dünyada yapmış olduğunuz amelleriniz karşılığını göreceksiniz. İyi ise iyi, kötü ise kötü. İsrafil aleyhisselam böyle sur üflediği zaman insanlar çekirgeler gibi böyle kabirlerden çıkacaklar. Çırılçıplak kadınlar, erkekler. Ümmüne Ayşe diyor ya Resulallah, kadınlar erkeklere, erkeklere kadınlara bakacaklar mı? Dedi ki ya Ayşe, ya Ayşe, o gün bundan daha önemlidir. Kimse kimsenin aklına gelmez öyle şeyler. Ya Ayşe diyor. Herkes mahşer alanına. Oraya vardıkları zaman Allah diyecek ki onlara secde edin bakalım. Haydi. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, müminler secde edecekler rahat bir şekilde. Ama dünyada secde etmeyenler, tekebbür edenler, kafirler, müşrikler, mücrimler edemeyecekler. Secde etmeye kalkacaklar ama önlerinde ateş var. Hani Allah diyor ya, يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِي مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ. Ey kulum gel bakalım, geldim ya Rabbi. Secde et bakalım. Hadi. Ateş. Nereye? Kafir, müşrik. Nereye secde edecek? Ateş var. يَوْمَ يُدْعُونَ اِلَى السُّجُودِ. Ya Allah. Secde edin bakalım. Siz dünyada mütekebbirdiniz. Et bakalım. Netice? فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Edemeyecekler. Niçin? Allah diyor. وَقَدْ كَانُوا يُدْعُونَ وَقَدْ كَانُوا يُدْعُونَ اِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Bakınız işte namaz haktır. İman edin, namaz kılın. Tekebbür ediyorlardı. La ilahe illallah. Hatta Müslümanlardan olan kimseler de orada ateşe secde edecekler yine. Çünkü orada azap var. Azapları çekecekler. Adama diyorsun ki kıl namazını. E hocam annem kılıyor. Ya Allah annene rahmet etsin. Birisine dedim namaz kılıyor musun? Hocam diyor benim annem kılıyor. Allah Allah yerham ummek dedim. Allah annene rahmet etsin. Ne demek annen kılıyor? Yani annene farz sana haram mı? E kıl. Kıl. İşte orada ateş var. Ateş üzerine kılacaksın. Yüzün orada pişecek. Sağa sola çevrileceksin. Diyor ya Allah. يَوْمَ تُقَلَّبْ Allahu Ekber. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ Ne diyecek? يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik. Keşke namaz kılsaydık. Keşke iman etseydik. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Kezalikel huruc. İşte orada Allah Celle Celaluhu tekrar onları diriltecek ve hesaba çekecek. Kul yuhyiha enşe'aha evvele merre ve huve bikulli halkin alim. Sen yokken seni yoktan var eden Allah bir daha öldürüp diriltmeye kadirdir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Evet. İşte burada Resulüne öğretmek için Allah Celle Celaluhu geçmiş kavimlere dikkat çekiyor. Ve diyor ki ey Resulüm, hani senin kavmin yalanladı ya, tevhidi kabul etmedi ya, üzülme ey Resulüm. Yani bu seninle has olan bir şey değil. Bak. كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَأَصْحَابُ الرَّأْسِ وَثَمُودُ. Ey Resulüm, senin kavmin bunu yalanlaması yani yeni bir şey değil. Senden işte Nuh kavmi yalanladı aynı şekilde. Nuh مَا آمَنَ مَعَهُ اِلَّا قَلِيلٌ. Azıcık insan topluluğu ona iman etti. Ey Resulüm, 950 sene tevhidi anlattı, anlattı, anlattı. Birkaç kişi de iman etti. Öz oğlu Ken'an ona iman etmedi. Kâle ya buneyye erkem ma'na ve la tekun ma'al gâriqîn. Ey oğul, gel bizimle beraber ol yavrum. Gel. Bak helak olanlardan olma. Kâle ya ebeti se'avi ila cebelin ya'simuni minel mâ. Hayır babacığım, ben sana inanmıyorum. Şu dağa çıkacağım.
Madem ki iddia ediyorsun tufan olacak, işte yağmur yağacak şu. O zaman eğer olsa bile dağa çıkacağım. Yani su dağa kadar mı ulaşacak? Ey babacığım diyor. Ey babam diyor. Gelmiyorum sana, inanmıyorum. Tufan olsa bile ben dağdayım. Su buraya kadar gelmez. Ve Allah Celle Celaluhu onu helak etti. Öyle bir dağa geldi ki dağları aşarak onu cehenneme yolladı. İşte ey Resulüm, geçmiş kavimler de bunu inkar etti. Senden önceki kavimler aynı şekilde bunları inkar etti. Kavm-ı Nuh ve ashabur ra's. Ashabur ra's yani bir ormanda yaşayan bir kavimdi o zaman. Gene bunu inkar etti. Ve Semud, aynı şekilde Semud kavmi inkar etti. Ve Adun ve Firavun, aynı şekilde Ad kavmi ve Firavun aynı şekilde inkar etti. Yani sadece seninle bu has olan şey değil ey Resulüm. Bütün bunlar inkar etti. Firavun ne diyor? Ana rabbukumul a'la. Ya ey Musa, tek Rabbına mı beni çağırıyorsun? Senin Rabbin benim ya Musa diyor. Ana rabbukumul a'la. Ma alimtum lekum min ilahin gayri. Ma alimtum lekum min ilahin gayri. Benden başka size Rab tanımadım, tanımıyorum, bilmiyordum diyordu Musa. Ey Haman! Haman kim? Sadrazam.